Derbi maçında çok önemli kırılma oldu. Yani Malmö buraya geldiğinde derbi maçında neler oldu diye bize sordu Malmö idarecileri. Çünkü maçtan önce derbi maçını seyrediyorlar ve orada yaşananları görünce şaşırıyorlar. Bakın arkadaşlar, yani Türkiye'de her şey tamam. Neden bu eksik? Hiç düşündünüz mü? Yani VAR neden yok? VAR neden müdahale edemiyor? Hakemler bu kararları niye alıyorlar?
5 dakika sürüyor bazen.
Yani İzlanda maçındaki VAR kararları bir dakika sürüyor. UEFA maçlarındaki kararlar bir dakika iki dakika sürüyor. Neden çekiniyorlar? Neden korkuyorlar? Yani bizim derbi maçımız kırılma noktasıdır. Kasımpaşa maçındaki Rafa meselesi kırılma noktasıdır. Malmö maçında baktınız mı hiç kimse Rafa'ya dokunabiliyor muydu koşarken? Dokunduğu anda cezası çok ağırdır. Yani Türkiye'de bu görülmediği gibi o karar verilemiyor. Yine Başakşehir maçındaki VAR'ın devreye girmemesi. Bunlar Beşiktaş'ta önemli kırılmalara neden oldu puan olarak. Bakın, Beşiktaş kötü oynadığı zaman eğer kaybediyorsa biz hiçbir şekilde bir mazeret üretmeyiz. Beşiktaşlı'ya bu yakışmaz. Ama hakkı yeniliyorsa Beşiktaşlı çıkar bu hakkı arar. Biz bugün o noktadayız ve Sayın Başkan'ın samimiyetine ben inanıyorum. Sayın Başkan çok önemli mesajlarla bu seçimi kazandı. Bu şekilde ben önemli önlemler alacağına inanıyorum.